CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN, CHP lideri Özgür Özel'e bedelli askerlik sözleri üzerinden yüklendi. CHP'de her gelen gideni arattı dedi Sivas mitinginde. Dikkat çeken mesajlar veren Erdoğan, Beştepe'de Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ı da kabul etti.
Biz hiçbir ayrım yapmadan tüm vatandaşlarımızın, milletimizin her bir ferdinin oyuna talibiz.
Türkiye'yi sevenlerden oy istiyoruz, bedelli askerliğe kaçanlardan değil demiş, daha sonra sözlerine açıklık getirmişti. CHP lideri Özgür Özel'in o çıkışına Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan tepki geldi.
Varsın CHP'nin genel başkanı askerlik vazifesini bedelli olarak yerine getirenlerden oy istemesin. Varsın CHP Genel Başkanı tüm bunları yaparken aynı zamanda bölücü örgütün uzantılarıyla demlenmekten geri durmasın. Hiçbir vatandaşımız bu çapsızlığa, bu ufuksuzluğa, bu vizyonsuzluğa mahkum ve mecbur değildir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Sivas mitinginde seçmene seslendi. Meydandaki pankartlar dikkatini çekti.
Ne diyor? Babalar sözünü tutar. Söylenmedi hiç sana layık düşler senden önce. Arkasında Sivas olanın sırtı yere gelmez.
CHP'deki değişimi de değerlendirdi Erdoğan. Her gelen gideni arattı dedi. Özgür Özel için tam bir hayal kırıklığı ifadesini kullandı.
Devrik Genel Başkan Bay Kemal ile sık sık karşı karşıya gelirdik. Yürüyen merdivene ters binse de aday olduğu seçimlerde kendine oy veremese de yine de Bay Kemal'in kendine has bir tarzı, söylemi, siyaset yapma usulü vardı.
Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ı da kabul etti. İki liderin kritik zirvesinde gündem Gazze'ydi. Ateşkes için atılacak adımlar ve insani yardımlar masaya yatırıldı.